Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile beraber karşınızdayım. Ee, bugün gördüğünüz gibi bu elimdeki şişe. Bugün şişe çevirmece yapacağım. Bakalım ee, şey bakalım kaç tane atabileceğim. Ya da ona kadar atacağım arkadaşlar. ona kadar deneyeceğim. Yes, bir. Aa, bu olmadı. Aa, neredeyse oluyordu. Yes, iki. üç. Dur ama yumuşak atıyorum hep. Yes, dört. beş. Aa, neredeyse oluyordu. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. Yes. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ona kadar yapmayı başardım. Şimdi bir de yirmiye kadar gidelim. Evet, ondan devam ediyorum. Aa, neredeyse oluyordu. on bir. Ay dur, kamera düştü. Heh. Şöyle dursun. Tamam, duruyor. on iki. Yes. Ee, kaçta kalmıştım? Sanırım on üç. on dört. on beş. on altı. on yedi. Olmadı. on sekiz. Aa, olmuyor. on dokuz. Son sayı. Wow, yirmi. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorum yapmayı ve kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.